Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Smolsies'lerin yeni videolarından haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımı takip edin, abone olun ve ayrıca beğeniyorsanız da bir like atın. Şimdi başlayabiliriz. Oyu süt istiyor. Al bakalım. Bu da mavi bebeğimiz. Bakalım ne çıkacak. Nasıl bir renk çıkacak merak ediyorum. Bu bir civciv. <clears throat> Al al. Al işte. Oluşan sütleri yerlere koyuyorum ki yenisini yapsınlar diye. Bak paralar var buralarda hep saklanmış. Bir tane daha lazım. Ha, şuradan hediye paramızı alalım. Bir yıldız buraya. Açalım bakalım ne varmış içinde. Şekerlerin arasında. Bir koltuk çıktı. Tamam, artık burada dinlenebilirler. Çok tatlılar ya. Bir tane de bunu açalım. Bir video çıkacak. Patiler var burada. Pis diyor. Tamam, sil o zaman. Temizledi. Ee, ne oldu yani? Tamam, eline sağlık kedicik. Ay burası daha da pis. Burada daha çok var. Oraları da temizle. Gitmedi peçeteyle. Viledayla siliyor. Paspas yaptı oraları. Ne oldu? Şimdi daha mı çok görecek acaba? Yo. Aa, kutunun birini kaldırdı oradan. Bir tane daha kaldırdı. Orada boya dökülmüş yerlere. Onu temizleyecek. O kapının arkasında boyama yapma yeri mi var acaba? Bence de orada boyama yapma yeri var. Resim atölyesi mi yoksa orası? Bakalım neymiş. Hemen bakacağım. Çok merak ettim. Evet, bir sürü resim yapabileceğimiz burada kağıtlar var. Şuradan başlayalım. Hmm. Nasıl olsun? Ucundaki pembe olsun. Dışına taşırdık yanlışlıkla. E, beyazımız yok mu bizim? Yok herhalde. Arkayı da böyle sarı renk yapalım.
Beyazımız yokmuş arkadaşlar. Fırçanın ucunu kahverengi yapalım. Böyle bir boya fırçasıymış. Bu ne? Hah, harika desenler. Arkayı şöyle yapmaya karar verdim. Bakayım ya da şöyle. Hmm, çok güzelmiş bunlar. Bir de bunlar var. Ha, bu da çerçeve. Tamam, böyle de bir çerçeve olsun. Bu çerçeveleri sonra açarız. Ya da dur, kahverengi olsun. Yanlış yaptık, bir dakika. Tamam. Kağıt böyle rengarenk olsun. Hatta kağıda bir tane kalp çizeceğim ben. Hem de kırmızı renkle. <laughs> Çok güzel oldu bence. Şimdi kovadaki boya ne renk olsun? Bence mavi olsun. Yerlere de mavi dökülmüş. Biraz da yüzüne sıçramış kediciğimizin. Kedicik pembe renk zaten. Şu pembeden. Ayakları biraz daha koyu bir pembe. Kuyruğu da öyle. Kulaklarının içi şöyle bir pembe. Dışı da böyle bir pembe. Ay, yanlış oldu. Şöyle. Paticiye. Ay. Kahverengi. Tamam. Kaşları da koyu pembe. Gözleri de maviş olsun. Dili kırmızı. Hayır, orası değil. Heh. Dudakları da ne renk olsun arkadaşlar? Böyle eflatun olsun. Burnu yine pembe şey, kırmızı. Şimdi yüzünü tekrar boyayacağım. Şimdi oldu işte. Ya ne kadar tatlı değil mi? Fırça da bu renkmiş normalde. Kalp çizmiş oraya. Çok güzel oldu. Heh, duvara astılar. Süt istiyor bebekler. Alın bebekler, alın. Aa, neden almıyorsun? Al işte, al, veriyorum, al. Bir tane oyun oynayalım hemen. Zıplıyoruz bakalım. Bir sürü mıknatısımız var. Kullanalım mıknatısı.
Aa, bir tane daha geldi. Yine bir mıknatıs geldi. Üç mıknatıs oldu. <laughs> Düştük. Aa, burada gidecek yol yok. E buradan da gidecek yol yok. Mıknatısı açalım tekrar. Bir daha geldi. Bu sefer roket geldi. Tamam. Devam edelim. <laughs> Bilerek oraya atladım. Ba- oradan aşağı düşeceğini biliyordum ama parayı almak gerekiyordu. Bir yaprak daha lazım. O da geldi. Onu da bulduk. Yine roket geldi. Bu sefer roketi kullanalım mı? Oo, bayağı yukarı çıktık. Altı para topladık. Uykusu gelmiş bak onun. Şunu açalım. Bakalım videoda ne olacak? Kutuya girecek değil mi? Kediler kutuyla oynamayı çok seviyorlar.
Para, para patira. Oui.
Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Saklandı bak oraya. Ne buldun orada? Kafasına düştü. Altın buldu bir de. Bir sürü para mı varmış? Atmasana, lazım. Ay. Ne çıktık şeyden, bir şey çıkmadı. Kapıyı açacak. Kapıyı açacak, yeni bir oyun mu açıldı? Gidiyor bakalım nereye gidiyor. Değişik bir odaya geldik. Şuradaki parayı alalım da. Bunları açmamız gerekiyor. Oo, daha burada bir sürü açılacak şey var arkadaşlar. Ya ben bu oyunu çok sevdim. Pıt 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 pıt. Burada ne var? Hmm, buradan şurada bir tek bu kalmış. Şu bebekler büyüsün diye süt verelim. Bak bu büyüdü. Çok tatlısın. Onlar geri uyudular. Bak şundan yumurta çıkacak. Ama önce yıldız olması lazım. Yıldız biriktirmemiz lazım. O zaman hadi biraz daha oynamamız lazım ki para toplayalım.
Roket kullandım. Ne çıktı? Ya ben mıknatıs seviyorum. Roket değil. Hadi mıknatıs. Ya hep roket çıkıyor. Bu ne? Hayır istemiyorum. Ay düştük aşağı. Küçük yapraklar dayanamıyor. Hemen aşağı düşüyor. Bak bu küçük yaprak bak şimdi. <laughs> Hemen zıplamamız lazım oradan. Oh paralara geldik. Üç para kazandık. Masayı temizleyip duruyorlar. Şeyi, kitaplığı. Bak burada da para var. İster misiniz? Ha? Arkadaşlar oyundan ben bir tane daha oynayacağım. Para kazanmamız lazım. Ay yol bitti. Yol bitti yine. Şuraya. Heh, mıknatıs gelsin şöyle ya. Bir de para gelsin. Para da lazım bize. Ay ay pardon. Sanırsam daha çok var arkadaşlar yukarıya. Bak bu da yaprak da çürük. Parçalandı. <laughs> O yaprağı almak için yap- yaptım. Orada bilerek bekledim ben. Aşağıya düşmek için. İyi iyi. Geldi mi Yıldız? Geldi. Hemen gideceğim o yeni yumurtayı almaya. Bak bu. Bu yeni yumurta. Hayır onu açmayacağım. Bunu açacağım. Hadi hadi ne renk acaba yumurta? Mavi mi? Mor çıktı. Eflatun hatta. Oo, daha yarım saati var. Çok var daha. Hadi siz de sütünüzü için.
Zürafaya benzemiyor mu şu yeşil olan arkadaşlar? Onun gibi boynuzları var. Öbürü de civciv. İç bir daha. Sen de bir daha iç. Çabuk büyürsünüz belki. İşte para. Ben bir tane daha resim yapacağım. Sıra bunda. Pembe bir kalp olsun. Hatta pembe değil, şöyle simli bir kalp olsun. Arkasındaki renk de böyle olsun. Bir de rengarenk baloncuklar olsun. Bir tanesi mavi, bir tanesi yeşil, bir tanesi de sarı mı olsun? Şöyle yavru ağzı gibi bir renk olsun. Buradaki minnoş ne renk olsun? Eflatun mu olsun? Şöyle mavimsi bir renk olabilir. Elleri ayakları da mor olsun. Bak böyle. Ay. Gözleri de ne renk olsun biliyor musunuz arkadaşlar? Pembe. Yanlış yere boyadık. Bak yanlış yere boyadık. Geri sileceğim şimdi orayı. Tamam. Çok tatlı. Gözleri şu pembeden olsun. Çok koyu pembe. Tamam, burnu kırmızı. Dişlere bak. <laughs> Ne kadar değişik bir minnoş oldu bu ya. Dur. Arkası da şöyle açık bir sarı olsun. Bence gayet güzel oldu. Astınız mı duvara? Aa, çerçeve koymadık. Neyse, o kendi koydu çerçeveyi. Yok, yapmayacağım tekrar. Kendi bir çerçeve koydu. Tamam. Bak. Ne kadar çok açılması gereken şey var burada. Bak git git bitmiyor. Bak. Şurada da bir tane daha oyun var galiba. Açılınca göreceğiz. Burada da bir oyun var galiba. Bir tane daha süt istiyor. Ne çok süt istiyorlar. Uyudular geri, tamam. Onlar uyuduğuna göre ben bir oyun daha oynayabilirim.
Ah! Roket geldi. Bak şimdi mıknatısı açacağım. Roketi açacağım. Uçarken her şeyi üstüme çekeceğim ama hiçbir şey yok ya. Böyle olmamalıydı. Benim hayalim daha farklıydı. Şuradaki parayı alabilir miyim peki? Deneyeceğim. Galiba aldım. Hadi mıknatıs. Yine roket geldi. Roket aldığım zaman paraları ve yaprakları toplayamıyorum. Bak parayı alacağım şimdi, gördünüz mü? Yol bitti. Burada da yol bitti. Mıknatıs geldi. Şimdi roketle uçacağım. Mıknatısı açayım. Ha, gelmişim zaten. Zaten bitmiş. Mıknatıs kullanmaya gerek yokmuş meğerse. Birazcık daha para lazım. Bir tane yeterli olur mu acaba? Bakayım. Bakayım, şurada bir para var. Tamam, yeterliymiş meğerse. Şunu açacağım. Belki yeni bir oyun açılır. Ne dersiniz? Bakalım. Galiba tahtaları sökecek. Ve yeni bir oyun açacak. Hadi bakalım minnoş, hadi bebeğim. Hadi güzel kedicik, hadi. Heh, az önceki çekişte kır o tahtaları. Kır kır. Olmadı mı? Ah, gücü yetmedi yavrum, yazık. Heh, kes testereyle. Ay, testere eğildi. Elektrikli testere olsaydı daha iyi olurdu. Levye buldu. Evet, çivileri öyle sökebilirsin. Bu mümkün. Galiba başardı. Tamam. İlk o zaman kediyle oynayacağım. O açtı çünkü. Hadi bakalım nasıl bir oyunmuş. Aa, timsahın üstünde koşuyor. Eyvah. Eyvah. E nasıl olacak bu? Ben bu oyunu bilmiyorum, anlamadım. Bir dakika. Tamam. Gidiyor timsahla.
<laughs> Parayı alamadık ama. Yarış mı yapıyoruz acaba arkadaşlar? Ha, evet yarışmış. İkinci olduk galiba. Aynen anladım anladım galiba. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyeceğiz. Tamamdır. Galiba anladım. Koşa koşa gidiyorum şu anda. Herkesten öndeyim galiba. Hadi hadi hadi. Birinci mi olduk? Galiba birinci olduk. Tamam, şimdi anladım ben oyunu. Çok değişik bir oyunmuş. Çok güzelmiş. Paraları kaptık vallahi. Çok beğendim. Bir tane daha oynayacağım son kez. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Diğeri daha hızlı yetişti sanki. Bak parayı da ala ala koştum, gördünüz mü? Hadi. Tamam, suya da düşmemeye çalışacağız bir yandan. Ay diğeri geçti beni. Ya geçmesene. Geçti geçti vallahi, bak gitti o. Koş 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 koş. Tüh, ikinci olduk. Önce o ulaştı. O daha hızlıydı. Tebrik ederim, sen başarılı oldun. Kazananları tebrik etmek lazım arkadaşlar. O kazandıysa onu tebrik edeceğiz. Tebrik ederim, beni geçtin, üzüldüm ama senin kazanmana da sevindim. Sen daha iyiymişsin, benim daha iyi olmam lazım. Daha çok çalışmam lazım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Ben çok eğlendim. Bu timsah oyunu da çok hoşuma gitti. Daha sonra yine oynarız hep beraber. Eğer beğendiyseniz bir like atın ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.